Arkadaşlar merhaba. Ee, yine yeni bir kopterle beraberiz. Bu da tamamen yine kendi geliştirdiğim bir sistem. Ee, üç yüz altmış derece lidarlı. Hatta şöyle yapalım. Şöyle cihazın karşısına alayım görüntüyü. Bu cihazımızda üç yüz altmış derece lidarımız var. Ee, T motorun motorları var. elli iki on iki. altmış amper T motorun E S C'leri var. Küp Orange, yok pardon, Küp Black vardı bu cihazda. Küp Black otopilot sistemimiz var. üç yüz altmış derece R P lidarımız var. Çarpışma engelleyici. Ee, kırk metre şurada arazi lidarımız var. Katlanabilir. Çok küçük bir cihaz ama çok fazla yük kapasitesi olan bir cihaz. dört kilo faydalı yük taşıyabiliyor bu cihaz. Hatta şöyle yapalım. Bir de cihazımızı açalım. Şu yer istasyonumuz. Katlandığı zaman yirmi yedi santimlik bir cihaz oluyor. Açıldığı zaman da motordan motora çapraz altmış sekiz santim. on sekiz inç pervane kullanıyoruz. Şu şekilde. Bir de elektrik verelim. Faydalı, çok farklı işlerde kullanılabilecek. Bu cihazı e, niçin geliştirdim ben? Şundan dolayı geliştirdim. Evet. Pilotumuz Talha videokopterimizi kullanıyor. Kumandadan Insight üzerinden kullanıyor. Yani kumanda, joystickler. Yalnız hava sağlam soğuk, biliyor musun?
Soğuk.
Gel bize doğru.
Geliyorum.
Gayet güzel. iki yüz miliwatt Insight'ımız var üzerinde. Q-Ground Control'den kumanda olmadan Q Insight sayesinde joysticklerle, ekran joystickleri. Ekrandan bir çekelim, joystickler görünsün. Şurada stickler çıkıyor Q-Ground Control'de. Şunu bir ekrana netleştirsin ya. Heh, hele şükür. Oradan kullanıyoruz. Kullan.
Gayet güzel. Kolay değil mi?
Abi süper.
He?
Sadece biraz dediğim gibi hızını ayarlayamıyorum şeyden. O da benim o da benim elimin ayarında.
Ya o da alışırsın şimdi. İlk defa kullanıyorsun bir de sen şu anda.
O da benim elimin ayarında.
Sen ilk defa kullandığın halde böyle kullanabiliyorsan demek ki herkes oradan kullanabilir bunu yani. Kumanda ihtiyacı olmadan. Artı dört kanalda P B M olduğu için şeyde
Hı hı.
oraya da herhangi servo kontrolleri falan, kamera kontrolleri de verebilirsin direkt.
Telemetri üzerinden kontrol.
Şu anda Mavlink üzerinden kontrol ediyorsun drone'u.
Hı hı.
dört tane de servo çıkışı, P B M çıkışı var Insight'ın. Onun üzerinden de herhangi bir faydalı yükü, yani servo kontrolü, kamera kontrolü hepsini yapabilirsin.